Arkadaşlar tam Brawl Stars videosu çekiyorum da bir dakika. Ya ya ben tam arkadaşımla Brawl Stars videosu çekecektim ki. Brawl Stars güncelleme var diye şey yaptı. Bar yazdım. Güncelleme. Ne ara ne ara güncelleme gel geldiyse artık. Şöyle bakayım. Kıl paşa. Şu bu arada biz bu arada biz tabletime yeni kılıf aldık birkaç gün önce. O kılıf da bayağı güzel aslında. Her yerde tutabiliyoruz. Dikey de tutabiliyoruz. Şöyle dikey tutalım. Dikey de yapabiliyoruz böyle. Mesela ya da yapalım. Tabii ki tabii ki bir tık zor. Ya, ya benim suyum nerede? Bir dakika. Dur. Okey, geri döndük arkadaşlar. <clears throat> Ay bir dakika. Güncellenmedi mi? Son zamanlarda sü sürekli bağlar oluyor. Böyle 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 bağlar olursa ne yapıyoruz? <clears throat> Plus'a geliyoruz. Ayrıntılar diyoruz. Buradan tamamen değiştirelim. Durdurmaya zorla diyoruz. Tamam diyoruz. Böyle yükleniyor. Bazen bazı minik bağlar olabiliyor. Yani suyunu unutmuşum. Bir dakika suyu. Oh. Güzel rahatladım.
Bu ne? Ya bu ya böyle güncellensin o sırada ben yatacağım. Şu tableti yanıma alayım. Yine var işte kılıfı. Şu yanında tablet var, burada yatıyorum. Bu arada spoiler olmasa de söylemeyeceğim. Bugün Bugün abimle efsane bir video gelecek. Mükemmel bir video gelecek abimle. Çok çok uğraşacağız ve mükemmel bir video olacak. Söyleyemem ne videosu. Ben arkadaşlar spoiler'dan nefret ederim. Spoiler istemem ben. Hiç spoiler. Siz T R T R spoiler'ım abimle mükemmel bir video çekeceğiz. T R spoiler. Spoiler'ı hiç sevmem zaten. <clears throat> Tüm zevkimizi yok eder spoiler. Ne olacak ne olacak tamam. Deriz. O yüzden o yüzden hangi oyunun videosunu çekeceğimizi söylemeyeceğiz. Abim ikimiz abim abim zaten şu an abim nerede, evet. Abim başka bir abim nerede şu an? Bir birkaç saat sonra ne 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 diye gelir. Zil çalarak anahtarını almıştır herhalde. Haydi be, burada e, yüklenmedi bu. Yeter. Ne güzel yat. Sıkılıyorsunuz biliyorum ama bence dolu <laughs> ya tam videoyu du durduracakken şey oldu. Oyna dedi. Bu arada ben bu arada ben Sukik diye bir arkadaşımla ana hesabı Tomar yedi yüz elli üç.
Armed and ready.
Sukik de onun yan hesabı. Gö Gö Gördüğünüz gibi. <clears throat> Niye gelmiş şu? He, yardım desek.
En son bir biz bayağı o oynadık birinci sıra, birinci sıra, birinci sıra, birinci sıra. Birinci sıra. Evet, tabii yapamaz bir şey. Birinci sıra, üçüncü sıra, birinci sıra. Üçüncü sıra. Hı. Bu Squeak'le değil. Bayağı bir kazantısı chatten de ha çıkıp çıkıp tekrar girdik ya, doğru. <clears throat> O zaman M Z oynuyordum. <clears throat> O, o da o da M Z Max oynuyordu. Ana hesabı şey bu Squeak'in ana hesabı Tomar yedi yüz elli üç. Bu. Ana hesabı bu. Abimin ana hesabı da bu. Lake X Chaos Un. De bu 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 ça ne diyebilirsiniz, o da Chaos Unity de ya. Ka Chaos Unity'nin çahası. İlk verst işte. İlk verst X. Ve de ve de tüm tüm savaşlar ve tüm hepsi bin kupa. Bin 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 bin. Tüm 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 savaşlar da on bir kupa ama tabi üç dört savaşısı hariç. Tüm hepsi on bir yani seviye. Abimle ve de li, li, liderlik tablolarında var. dokuz yüz dokuz yüzüncülerde. dokuz yüzlerde herhalde. Sıfırıncıyım tabii. Ben şimdi hmm, hmm, yirmi yüz seksen yedi kupayım da bu burada kupayım ben o Squeak sayesinde kasabildim bu arada o kadar kupayı.
Turbo time!
Neyse.
I've got your back.
Ne? Şu an. Arkadaş da olduk. Bakayım benim arkadaşlar. Aa. He, ben bunu biliyorum ya. Son son görüntülenme.
Ve bin, bin yedi yüz yirmi iki gününde. Ve, ve bende var böyle çok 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 fazla var aslında. <clears throat>
She'll make you disappear without a trace. So when you run around without a care, and then you feel a sudden stare, don't look around, don't you dare, 'cause I you better beware.
Neyse kapat şunu. Yabancı yani şimdi bu videoyu YouTube'a atayım, sonra da ya bu arada işte bu arada Adventure'dan çektiğim video pa part olacak.
She's a mechanic.
<clears throat> Bu mükemmel bir kostüm. Bu arada ben ha nasıl melek M G Neyse a a aramak istiyorum ama
Try to keep up. Max energy!
mü mücevherim ve elmasımı ye hiç atmıyor maalesef.
She's very awkward in a charming way. Make no mistake, she is here to slay.
<clears throat>
Let's go!
Bu ne bu arada? Böyle oynamaya iş yapamam. Ama ama isterseniz deneyeyim böyle oynamayı. Yapamayacağımı biliyorum ama. O zaman ama bu bir sonraki videonun konusu.